İstanbul'da başlayan Umudun Kıyısında isimli filmin çekimleri Eskişehir'de devam ediyor. Çekimler son olarak Eskişehir Garı'nda yapıldı. Filmin yönetmeni Haydar Işık ve başrol oyuncusu Levent Sülün de film hakkında S T V'ye bilgi verdi.
Umudun Kıyısında iki tane kanser hastasının hayatını anlatıyor. Başrollerini Levent Sülün, Burçin Abdullah, Ümit Acar ve Gülşah Çomoğlu paylaşıyor. İstanbul'da başlayan Umudun Kıyısında filminin çekimlerine şu an Eskişehir'de devam ediliyor.
Bir, kayıt. Hazır, gir. Oyun ver.
Oyuncular ilk olarak Sivrihisar'da çekimleri tamamladı. Daha sonra Eskişehir Şehirler Arası Otobüs Terminali ve son olarak Eskişehir Tren Garı'nda filmin tek tek sahnelerini çekti. Çevredeki vatandaşların yoğun ilgisiyle karşılaşan film yönetmeni Haydar Işık ve film ekibi Eskişehir'i çok beğendiklerini, bu sebeple çekimlerin bir kısmını Eskişehir'de yapmaya karar verdiklerini söyledi.
Tüm Eskişehir halkına teşekkür ediyorum. Ee, hem sanata çok açık bir şehir ve sanatsever halkına teşekkür ediyorum. Ee, filmimizin konusu aslında iki tane kanser hastasının hikayesi. Burada e, aslında İstanbul'da başlayıp Eskişehir'e devam eden, Eskişehir'de çocukluk anılarını yaşayan bir karakterimiz var, başrolümüz. Daha sonra da filmin finalinde de e, Kuşadası'nda bitiriyoruz.
Haydar Işık filmin konusu hakkında da şöyle bilgi verdi.
E, aslında e, bugüne kadar hep e, hastaların hayatlarını, e, daha doğrusu kanser hastalarının hayatlarını hep uzaktan takip ettik. Birçoğumuzun yakını ya kanser hastalığından vefat etmiştir ya da halen bu acıyı yaşıyorlar. Bizim bu filmde anlatmak istediğimiz şey kanser hastasının gözünde. Yani biz bir kanser hastası olsaydık dünyaya nasıl bakardık? Yani gerçekten bu hastalığı yaşayan insanlar şu anda dünyaya nasıl bakıyorlar? Hangi psikolojiyle bakıyorlar? Beklentileri neler? Yakınları nasıl acılar çekiyor? Ee, işlediğimiz konu bu.
Filmin başrol oyuncusu Levent Sülün ise Umudun Kıyısında filmiyle kanser hastası birinin yaşadığı acının yanı sıra onların iç dünyalarını da beyaz perdeye aktaracaklarını, seyircileri etkileyici bir filmin beklediğini sözlerine ekledi.
Kendi dünyalarında öyle enteresan şeyler yaşıyorlar ki, öyle e, tercihlerde bulunmak zorunda kalıyorlar ki işte benim karakter annesi sevgilisi arasında kalıyor. Yani bir tarafta çok sevdiği bir kız var, bir tarafta annesi var. E, çok tehlikeli seçimler var. Kendi iç dünyasında özellikle çok tehlikeli seçimler var. E, sonra hastanede tanıştığı işte Fırat, Umut karakterimiz.
Bambaşka bir yere tercih oluyor sonra.
Tabii sonra bir ufak çocuğumuz var. Onun gözünden dünyayı tekrar görmeye başlıyor. Şimdiye kadar neler kaçırdığını fark ediyor. Bu sefer o çocuğa e, acıma duyguları var. Kendi içinde hastalık artık ilerlemiş. Yani son noktalarda. E, ona son kez böyle güzel bir iyilik yapma telaşı, bir iyilik yapma çabası var. E, bir tarafta anne, bir tarafta sevdiği kadın, bir tarafta çocuk, bir tarafta kendi hayatı, kendi ailesi.
İşin içine girince gerçekten çok garip oluyor insan ya. Ve bunlar gerçekten yaşanmış şeyler.
Oldukça anlamlı ve etkileyici olması beklenen filmin hem Türkiye'de hem de yurt dışında gösterime girdikten sonra birçok festivalde de yarışacağı belirtildi. Filmin iki bin on yedi yılının Mart ayındaysa vizyona girmesi bekleniyor.
İki tane kanser hastasının hikayesi burada e, aslında İstanbul'da başlayıp Eskişehir'e devam eden, Eskişehir'de çocukluk anılarını yaşayan bir karakterimiz var, başrolümüz. Daha sonra da filmin finalinde de e, Kuşadası'nda bitiriyoruz.
Haydar Işık filmin konusu hakkında da şöyle bilgi verdi.
E, aslında e, bugüne kadar hep e, hastaların hayatlarını, e, daha doğrusu kanser hastalarının hayatlarını hep uzaktan takip ettik. Birçoğumuzun yakını ya kanser hastalığından vefat etmiştir ya da halen bu acıyı yaşıyorlar. Ee, Bizim bu filmde anlatmak istediğimiz şey kanser hastasının gözünde.
İlk olarak Sivrihisar'da çekimleri tamamladı. Daha sonra Eskişehir Şehirler Arası Otobüs Terminali ve son olarak Eskişehir Tren Garı'nda filmin tek tek sahnelerini çekti. Çevredeki vatandaşların yoğun ilgisiyle karşılaşan film yönetmeni Haydar Işık ve film ekibi Eskişehir'i çok beğendiklerini, bu sebeple çekimlerin bir kısmını Eskişehir'de yapmaya karar verdiklerini söyledi.
Tüm Eskişehir halkına teşekkür ediyorum. Ee, Hem sanata çok açık bir şehir ve sanatsever halkına teşekkür ediyorum. Ee, Filmimizin konusu aslında...
İstanbul'da başlayan Umudun Kıyısında isimli filmin çekimleri Eskişehir'de devam ediyor. Çekimler son olarak Eskişehir Garı'nda yapıldı. Filmin yönetmeni Haydar Işık ve başrol oyuncusu Levent Sülün de film hakkında S T V'ye bilgi verdi.
Umudun Kıyısında iki tane kanser hastasının hayatını anlatıyor. Başrollerini Levent Sülün, Burçin Abdullah, Ümit Acar ve Gülşah Çomoğlu paylaşıyor. İstanbul'da başlayan Umudun Kıyısında filminin çekimlerine şu an Eskişehir'de devam ediliyor.
Hazır, gir, oyun ver.
Oyuncu
Yani biz bir kanser hastası olsaydık dünyaya nasıl bakardık? Yani gerçekten bu hastalığı yaşayan insanlar şu anda dünyaya nasıl bakıyorlar? Hangi psikolojiyle bakıyorlar? Beklentileri neler? Yakınları nasıl acılar çekiyor? Ee, işlediğimiz konu bu.
Filmin başrol oyuncusu Levent Sülün ise Umudun Kıyısında filmiyle kanser hastası birinin yaşadığı acının yanı sıra onların iç dünyalarını da beyaz perdeye aktaracaklarını, seyircileri etkileyici bir filmin beklediğini sözlerine ekledi.
Kendi dünyalarında öyle enteresan şeyler yaşıyorlar ki, öyle e, tercihlerde bulunmak zorunda kalıyorlar ki işte benim karakter annesi sevgilisi arasında kalıyor. Yani bir tarafta çok sevdiği bir kız var, bir tarafta annesi var. E, çok tehlikeli seçimler var. Kendi iç dünyasında özellikle çok tehlikeli seçimler var.
Ee, sonra hastanede tanıştığı işte Fırat, Umut karakterimiz.
Bambaşka bir yere tercih oluyor sonra.
Tabii sonra bir ufak çocuğumuz var. Onun gözünden dünyayı tekrar görmeye başlıyor. Şimdiye kadar neler kaçırdığını fark ediyor. Bu sefer o çocuğa e, acıma duyguları var. Kendi içinde hastalık artık ilerlemiş. Yani son noktalarda. E, ona son kez böyle güzel bir iyilik yapma telaşı, bir iyilik yapma.